HLG2 ile dengeli ve doğal bir görünüm seni bekliyor. Bugünkü konumuz Sony A7 IV'teki HLG2 profil. Bu gama ayarı HLG1'e göre biraz daha geniş dinamik aralık sunar. Hem parlak hem de gölgeli alanlarda daha fazla detay koruyarak HDR içerikler için doğal bir denge sağlar.
Siyah düzeyini -2 yaparak daha derin siyahlar ve dengeli kontrast elde ediyoruz. Böylece karanlık alanlar detay kaybetmeden daha tok görünür. HLG aktifken Black Gamma ayarı otomatik devre dışı kalır. Gamma eğrisi HDR sistemine göre önceden sabitlenmiştir. Beyazlık sekmemizde mod manuel, nokta ayarı %92, eğim düşük olarak ayarlanır. HDR video çekerken beyaz kontrolü kritiktir. %92 ile patlamış beyazlardan kaçıyoruz. Düşük eğim ile geçişleri yumuşatıyoruz. Renk modunu BT 2020 olarak ayarlıyoruz. Daha fazla ton ve geçişle görüntüler çok daha gerçekçi görünür. Doygunluk değerini +3 olarak belirliyoruz. HLG2 varsayılan olarak daha düz çalışır. +3 doygunluk ile görüntüye canlılık katarız. Renk fazına 0 değeri veriyoruz. Renk kaymalarından kaçınmak için nötr bırakıyoruz. Renk derinliğine baktığımızda Red +3, Blue +3, Green +2, Cyan +1, Magenta 0, Yellow +2. Özellikle doğa çekimlerinde yeşiller, mavi gökyüzü ve ten tonları daha zengin görünür. Ayrıntı sekmesinde -2 değeri veriyoruz. HDR profillerde fazla keskinlik görüntüyü dijital gösterebilir. -2 ile görüntü yumuşar ama netlikten ödün verilmez.